Suriye'de başlayan ve hızla ilerleyen çatışmalar gözleri Türkiye'ye çevirdi. Bölgede terörle en sert mücadeleyi veren ülkelerden olan Türkiye'den Rusya da terör konusunda yardım istedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suriye'de şiddeti giderek artan çatışmalar üzerine Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından görüşmeye ilişkin yapılan açıklamada, Türkiye-Rusya ilişkileri ile Suriye'deki son gelişmeler, küresel ve bölgesel konuların ele alındığı belirtildi. Erdoğan'ın Putin'e Türkiye'nin bir yandan Suriye'nin toprak bütünlüğünü desteklemeye devam ederken, öte yandan Suriye'de adil ve kalıcı çözüm için çabaladığını belirttiği ve bütün bunlarla birlikte bölgede diplomasiye daha fazla alan açılmasının önemli olduğunu, bu süreçte Suriye hükümetinin siyasi çözüm sürecinde angaje olması gerektiğini aktardığı bildirildi. Görüşmede Suriye'deki son gelişmelerden istifade etmeye çalışan terör örgütü P K K ve uzantılarıyla mücadele konusunda Türkiye'nin kararlı tutumunu sürdürmeye devam edeceğini vurgulayan Erdoğan, Türkiye'nin Suriye'de sükunetin sağlanması için elinden gelen tüm gayreti gösterdiğini belirtti. C N N Türk Amerika temsilcisi Yunus Paksoy, İletişim Başkanlığı'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin arasındaki görüşmeye ilişkin yapılan açıklamada değinilmeyen önemli bir detayı paylaştı. Paksoy, Kremlin'e dayandırdığı paylaşımında görüşme esnasında Putin'in Erdoğan'a terörist grupların Suriye hükümetine yönelik saldırganlığının en kısa sürede durdurulması gerektiğini söylediğini iddia etti.